Ben Aysel Gündoğmuş, 1966 7 Temmuz doğumluyum. 5 çocuk annesiyim, evliyim. Tam 40 yıllık evliyim. 14 yıldır şeker hastasıyım. Bu şeker hastalığımda önce şeker ilaçları kullanıyordum. Sonradan şeker ilaçlarım bana yeterli gelmeyince insülinler başladı. Telefon görüşmesi yaptım. Doktor Bey'in sesinden onun beni rahatlatacağı izlenimi bende böyle aşırı derecede güven verdi bana. O güvenin peşinden koşup buraya geldim. Doktor Bey onayladı. Ameliyatınızı yaparım, ben seni rahatlaştırırım. Bu kilolarınızdan da kurtulursunuz dedi. Yaklaşık bir 33 kilonun üstünde verdim. 6 Ocak günlerden pazartesi günüydü ameliyatımı oldum. Çok sağlıklıyım, çok iyiyim. Yaklaşık 10 yıldan beri psikolojik ilaçlar da kullanıyordum. Karar verme süreci bir 8 gün, 9 gün kendimle bir mücadele ettim. Çok doktorlar araştırdım. Bir yıldan beri araştırıyordum bu doktorları. En başta İstanbul'dan bir doktor bulmuştum. İzmir'den bir diyaloğa geçtim. Telefonla görüştüm. Trabzon'dan buldum, Mersin'den. Ama nedense böyle internette gezinirken önce dedim bir Anka'yla bir görüşeyim. Bu doktorumun sesi o kadar bir inanılmaz bir güven verdi ki bu ses beni düzeltir, bu ses beni rahatlaştırır dedim. Hatta böyle doktorumun yanına gelip doktorum beni muayene ettikten sonra hep gözlerim ellerine bakıyordu doktorumun. Bu eller beni rahatlaştıracak diyordum. Bütün rahatsızlıklarımı, bütün hastalıklarımı o ameliyat masasında koydum ve kurtuldum. Darısı tüm hastaların başına diyorum inşallah. Yani mükemmel diyebilirim. Hala öyleyim. Diyeceksiniz ki ameliyat acılarınız yok mu? Gerçekten yoktur. Yani abartısız söylüyorum. İnsülinleri bıraktım. Psikolojik ilaçlarımın hiçbirini kullanmıyorum. Hatta Adana'dan doktorum beni arıyor. Ablacığım gelmeyi düşünüyor musun? Nasılsın? Ben işte şeker diyabet ameliyatı oldum. Beni doktorum psikolojik ilaçlarımı da hatta diyetisyen doktorumuz var Tuğba Hanım. Doktorumla da görüşüyorum. Şimdi hastanenizdeyim. Ben size ne diyebilirim? Sizden yüz binlerce razı olsun. Mükemmelsiniz. Anka Hastanesi'ne ve çalışanlarına, hepsinin duyarlı olarak davranışlarına, ilgilerine, alakalarına çok teşekkür ediyorum.